O işte. O. Kızın öldürülmeden önce görüştüğü üç kişiden biri benim oğlum. Hem de torbacıların evinde.
Mesut iyi misin sen?
Abi, abi tamam.
Abi.
Abi sakin.
Anne su versene. Su ver su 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 su.
Tamam.
Tunç, Tunç'u aramam lazım.
Gel, gel otur şöyle, gel otur.
Gel, gel bir otur sen. Bir nefeslen. Bak her şey yoluna girecek, sakin.
Kimsin?
Albay Yüksel.
Yanlış. Sadece Yüksel diyeceksin. Kendi insanlarına ihanet ettiğin gün rütbelerin de söküldü.
Ona siz karar veremezsiniz. Kimse karar veremez. Fotoğrafları aldın mı?
Beni çocuklarınla tehdit edeceksen Yüksel bilmende fayda var. Daha önce de denediler. Her seferinde birileri öldü.
Ben başkalarına benzemem Rıza Baba. Birkaç defa şansınız tuttu. Ama bir daha karşılaşırsak öyle kolay bırakmam. Mesajımı aldın herhalde. İşi ailelere getirirsen, karıma çocuğuma kadar gelirsen, ben de senin ailene evine girerim.
Sen, sen alçak bir adamsın. Namussuzsun.
Sakin ol.
Beni iyi dinle. Benim işim seni adaletin karşısına çıkartmak.
Yine mi aynı terane?
Dinle beni. Ama eğer ailemden uzak durmazsan adalet sana bol gelir. Neredeysen gelir, bulurum seni, canını alırım. Anladın?
Ömrün geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler mut.